Evet sevgili arkadaşlar, bu soruya bakacak olursak dikkat ederseniz bu soru bir gaz sorusu. Kısmi basınç sorusu. Kısmi basınç neydi arkadaşlar? Aynı kapta bulunan gazların hacimleri, dolayısıyla sıcaklıkları aynı olacağı için mol sayıları basınçlarıyla doğru orantılı olacaktır. Yani biz mesela ideal gaz denklemimizi yazacak olursak P, V, N, R, T diye. Bu kapta bulunan arkadaşlar gazların neleri ortaktır? Hacimleri ortaktır. Çünkü aynı kaptalar. Dolayısıyla buradaki hacmi biz silebiliriz. Aynı zamanda aynı kapta bulunan gazların sıcaklıkları da aynıdır. O zaman biz bu formülde sıcaklığı da silebiliriz. Zaten R sabit değer. Dolayısıyla elimizde mol ve basınç kalır. Yani bir gazın molü arkadaşlar aynı kabın içerisinde basıncıyla doğru orantılıdır artık diyebiliriz. Yani molünüz kadar basıncınız vardır. Peki biz buradaki hidrojenin arkadaşlar basıncını bulmak istesek toplam basınç ne kadar? üç nokta iki atmosfer. sıfır nokta sekiz oksijene aitse geriye kalan nedir? Hidrojenin basıncıdır. Çıkarırsak ne kalır? iki nokta dört atmosfer o zaman hidrojenin basıncıdır. Dikkat ederseniz basınçlar arasında arkadaşlar bire üç oranı var. Yani buradaki dikkat ettiğiniz gibi hidrojenin basıncı oksijenin basıncının üç katı. O zaman hidrojenin molü oksijenin molünün üç katı olmalıdır. Ki bize oksijenin mol sayısını soru vermiş arkadaşlar. Kaç demiş? Oksijen gazının demiş mol sayısı sıfır nokta altı olduğuna göre demek ki buradaki oksijenin mol sayısı sıfır nokta altı mol imiş. Peki dikkat ederseniz sıfır nokta altı mol eğer bu basıncı yapıyorsa iki nokta dörtlük basınç için bizim kaç mol gaza ihtiyacımız vardır? Bunu bulmamız gerekiyor. Basınç üç kat olduğuna göre molün de üç kat olması lazım. Arkadaşlar sıfır nokta altının üç katı nedir? bir nokta sekiz. O zaman hidrojenin mol sayısının da bir nokta sekiz mol olması gerekir. Yani cevabımız bu durumda nedir? C şıkkıdır. Evet sevgili arkadaşlar, buradaki soruya baktığımız zaman dikkat ederseniz sülfatın molaritesi ve hacmi verilmiş. Molarite ve hacim verilmişse arkadaşlar buradan mol sayısını bulabiliriz. Zaten sülfatın mol sayısını bulursak bu tuzun da arkadaşlar mol sayısını bulabiliriz. Yani kalsiyum sülfat pentahidratın mol sayısını bulabiliriz. Çünkü bire bir oranı var. Sülfatın mol sayısı zaten bu tuzun mol sayısı olacak. O zaman önce arkadaşlar sülfatın mol sayısını bulmaya çalışalım. Biliyorsunuz ki molaritenin formülü nedir arkadaşlar? N bölü ve çözeltinin hacmi çözünenin mol sayısı diye yazılır. O zaman şuraya yerine bırakırsak arkadaşlar dikkat ederseniz çözeltinin hacmi ne kadar? beş yüz mililitre, yani sıfır nokta beş litre. O zaman şuraya bir sıfır nokta beş litre yazacağız. Bunu yazdık.
Peki neyi biliyoruz? Bir de sülfatın molaritesini, yani sıfır, sıfır, bir moları da buraya yazdık. O zaman mol sayısını arkadaşlar bu ikisini çarparak bulabiliriz. O zaman mol sayısı ne çıkar buradan? sıfır nokta sıfır bir çarpı sıfır nokta beş. Bu da kaç çıkar arkadaşlar? beş çarpı on üzeri eksi üç mol çıkar. Dolayısıyla biz burada arkadaşlar kimin mol sayısını bulduk? Sülfatın mol sayısını. Yani beş çarpı on üzeri eksi üç mol elimizde sülfat iyonu varmış. O zaman şuradaki kalsiyum sülfat tuzunun da molü beş çarpı on üzeri eksi üç mol olur. Çünkü bire bir oranı var. Peki ben bu tuzun arkadaşlar molünü biliyorum. Bunun gramını sormuş. Bu tuzun kütlesini sormuş. Zaten M A'sını da parantez içinde biliyoruz. O zaman bu defa tuz için arkadaşlar N eşittir M bölü M A formülünü uygularız. Tuzumuzun molünü biliyoruz zaten. beş çarpı on üzeri eksi üç mol eşittir M bölü M A ne arkadaşlar? Parantez içinde ne kadar verilmiş? iki yüz kırk dokuz. O zaman buraya iki yüz kırk dokuzu yazalım. Buradan kütle değeri ne çıkar arkadaşlar? Bu ikisini çarparsanız eğer sonuç, yani sıfır beşli olarak yarısını alırsınız. Bu durumda cevap bir nokta iki yüz kırk beş diye bir cevap çıkar. Yani cevabımız ne olur? A şıkkı, bu tuzun kütlesini bulmuş oluruz. Evet sevgili arkadaşlar, buradaki sorumuz bir tuzun aslında sudaki çözünmesi sırasında yaratacağı iyonların bulunabilme ihtimalini arkadaşlar soruyor. Dikkat ederseniz burada arkadaşlar kurşunun oksalatla oluşturduğu bir tuz var. Dolayısıyla biz bunu suya attığımız zaman arkadaşlar hangi iyonu ortamda göreceğiz? Önce bunu bir söyleyelim. Dikkat ederseniz siz eğer bunu suya atarsanız arkadaşlar elinizde bir kurşun iyonu olur. Bir de arkadaşlar elinizde bir tane oksalat kökü olur. Bu oksalat hakkında arkadaşlar bize soru sormuş. Yani bu oksalatın yaratacağı, sudaki çözülmesi sırasında yaratacağı davranış hakkında bir soru sormuş. O zaman bu iyonu önce tanıyalım arkadaşlar. Kimdir bu iyon? Şimdi bu oksalat arkadaşlar aslında iki protonlu, iki hidrojenli zayıf bir asidin denkleminden gelir. Yani biz oksalik asidi suya attığımız zaman şuradaki iki hidrojeni aynı anda vermez. Önce bir hidrojenli verir. Hidrojen oksalata dönüşür. Sonra hidrojen oksalat tekrar bir hidrojenli daha verir ve oksalat köküne ayrılır. Yani birer tane hidrojen yavaş ve tek tek verilir. Bundan dolayı bu denklemlere de biz arkadaşlar K A bir denklemi, K A iki denklemi deriz. Yani demek ki zayıf asitler suya hidrojen iyonunu vereceği zaman tek tek yavaş yavaş ve bir bir verir.
Şunu da bilmemiz gerekir. Birinci denklemden gelen hidrojen iyonu da ikinci denklemden gelen hidrojen iyonuna göre daha büyük olacaktır. Buna da dikkat etmemiz gerekir. Şimdi bu incelemelere göre arkadaşlar soruya dönelim ve incelemeye çalışalım. Ne yapmamız gerektiğini bir bilelim. Elimizde oksalat kökü vardı arkadaşlar. Suya attığımız zaman o zaman bu oksalat iyonu suyla buluştuğunda bir hidrojenli oksalat dediğimiz hidrojen oksalata, dolayısıyla hidrojen oksalat suyla temas ettiği zaman bu defa oksalik asit dediğimiz aside dönüşecektir. Yani ortamda arkadaşlar belli bir zaman sonrasında hem bir oksalat kökümüz, değil mi? Şurada göründüğü gibi hem bir hidrojen oksalatımız hem de oksalik asitimiz bulunacaktır. Bu bir denge olayı olduğu için arkadaşlar kapta bunların hepsi beraber bulunacaktır. Dolayısıyla cevap şıkkımız nedir arkadaşlar? Oksalat kökü, hidrojen oksalat ve oksalik asitin olduğu E şıkkı hepsinin beraber bulunduğu şık cevabımız olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, buradaki soruyu bir incelemeye çalışalım. Sıradaki soru. Dikkat ederseniz bir nötrleşme sorusu. Çünkü burada bir formik asit var. Zayıf bir asitimiz. Bir de potasyum hidroksit dediğimiz kuvvetli bir bazımız var. Yani bir nötrleşme olayı, baz ile asitten bir tuz arkadaşlar ve su oluşacak. Şimdi burada önemli olan, dikkat ederseniz bu da elli mililitrelik bir çözelti. Bu da elli mililitrelik bir çözelti. Çözeltilerin hacimleri eşit olduğu için arkadaşlar son durumda bunların derişimleri, kullandığımız maddelerin derişimi yarıya düşecek. Çünkü karıştırdığımız zaman hacim iki katına çıkarsa arkadaşlar derişim ne olacak? Yarıya düşmek zorundadır. Çünkü hacimle derişim ters orantılıdır arkadaşlar. O zaman biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Formik asidin derişimini hemen yarıya düşüreceğiz. sıfır sıfır iki molar değil artık. sıfır sıfır bir molar formik asitimiz olacak. Potasyum hidroksitin derişimi arkadaşlar dikkat ederseniz sıfır sıfır dört moları vermiş. Karıştıktan sonra hacim iki katına çıkacağı için derişimi yarıya düşecek. O zaman bunun da derişimi sıfır nokta sıfır iki molar olarak alınmalıdır. Şimdi bu tepkimeye baktığımız zaman arkadaşlar dikkat edin, katsayıları birebir. Dolayısıyla ben formik asitten, yani şuradaki asitten arkadaşlar sıfır sıfır bir molar tükettiğim zaman karşılığında buradaki bazdan da arkadaşlar sıfır sıfır bir molar tüketmek zorundayım. Dolayısıyla elimdeki bazdan arkadaşlar ne kadar kalır? sıfır sıfır bir molarını tüketirsem geriye sıfır nokta sıfır bir molar potasyum hidroksit dediğim kuvvetli bir baz kalır. Bunun da iyonlaşma sırasında zaten hangi iyonlara ayrışır? Potasyum ve O H iyonuna. Dolayısıyla ortamda arkadaşlar sıfır sıfır bir molarlık bir O H iyonu göreceğiz. Yani cevabımız bu durumda O H iyonlarının miktarını sorduğuna göre arkadaşlar cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki soruya bakacak olursak eğer dikkat ederseniz bir siklo alkenlerde arkadaşlar bir okuma sorusu. E, sistematik bu okumada arkadaşlar bilmemiz gereken şey şu. Şimdi çift bağ bir halkalı yapının içindeyse eğer çift bağ en küçük sayıyı alacak şekilde halkanın içindeki karbonlara sayı verilir. Çift bağ en küçük sayıyı alacaksa arkadaşlar bu sayılar nedir? bir ve ikidir. Dolayısıyla buradaki karbonlara arkadaşlar bir ve iki diye sayı kodu vermek zorundasınız. Sonra etrafında dolanacaksınız. Şimdi bu bir ve ikiyi verirken arkadaşlar eğer ki bir dallanma varsa, yani şu çift bağlı karbonlardan bir dallanma yapan karbon varsa, yani şu karbona ve bu karbona bakacaksınız. Eğer bu karbonlarda herhangi birinde bir dal varsa, şu an bunda bir dal var. O dallanma da biri alacak şekilde bir numaralandırma yapmanız lazım. Dolayısıyla bizim şuradaki geldiğimiz sayı tersi olacaktır. Bizim gelmemiz gereken sayılama nasıl olmalı? Şuradakine bir nolu karbon diyeceğiz. Buradakine iki nolu karbon diyeceğiz. Sonra döneceğiz üç, dört, beş, altı diye. Yani buradan dönmeye başlayacağız arkadaşlar. Dikkat edin. Demek ki çift bağ bir ve ikiyi alacak. Çift bağlı karbonlarda eğer bir dallanma varsa o karbon bir nolu sayıyı almak zorundadır. O zaman biz sorumuza dönecek olursak arkadaşlar, dikkat ederseniz şurada bir çift bağımız var. Gördüğünüz gibi bir, iki diye gitmemiz gerekiyor. Çünkü bu karbonda bir dallanma var arkadaşlar. Bir dal görmüş. O zaman şuraya arkadaşlar bir diyeceğiz. Şuraya iki diyeceğiz. Şuraya üç diyeceğiz ve döneceğiz artık dört, beş, altı ve artık okuma yapabiliriz arkadaşlar. Bunun ismini söyleyebiliriz. Okuyalım. Nasıl okuyacağız? Hemen görelim. Dikkat ederseniz dördüncü karbonda bir brom var. O zaman dört bromo demeli. Devamında arkadaşlar birinci karbonumuzda bir klorumuz var. Bir kloro demeli. Söylemiş dallanmaları. En sonunda da arkadaşlar halkamızı söyleyeceğiz. Altı karbonlu bir halkamız var. Sikloheksen demeli çünkü bir de çift bağımız var. Bu durumda cevabımız arkadaşlar hangi şıkka doğru odaklanıyor? C şıkkı cevabımız olacaktır.
Kan parası lazım, kan. Ne kadar? Sus ulan. Bana bakın oğlum. İki milyon lirayı dediğim tarihte getir.